Ayşe! Ayşe!
Bacım! Ayşe bacım!
Kenan!
Bacım! Bacım!
Ağam, ne olur affet beni, affet!
Ayşe! Aslan bacım, demek kurtuldun ha! Ben size dememiş miydim Ayşe bu, bir punduna getirir kaçar diye?
Hayır, kaçmadım ağam.
Kaçmadın mı? Öyleyse nasıl kurtuldun elinden? Kız sende bir şey var, söyle hele!
Yalvarmaya geldim ağam sana. Elini ayağını öpeyim.
Ne yalvarması kalk, derdin ne senin?
Dünyanın en iyi insanı o. Ne olur bağışlayın onu.
Sus! Sus! Ne dediğini bilmiyorsun! Babamızın kanlı gömleğini önümüze atan sen değil miydin ha?
Gözümü kan bürümüştü o zaman. Ama şimdi doğruyu buldum. Öldürüp ne geçecek elimize? Hapislerde çürüyeceksiniz. Yeter, bitsin bu kan davası!
Puh, Allah kahretsin! Ağam kancıklık etti bu. Ali ile birlik olmuş.
Ne etti bu herif sana, doğruyu söyle! Yoksa kötü bir şeye mi zorladı?
Hiçbir şeye zorlamadı. Kendi isteğimle oldu her şey.
Ne?
Nikahlandık Ali ile. Karnımda çocuğunu taşıyorum.
Nasıl? Nasıl yaptın bunu? Kanlımız olduğunu düşünmedin mi?
Kasabada nasıl dolaşırız? İnsan içine nasıl çıkarız?
İki paralık ettin hepimizi! Zaloğlu namını çamura buladın! Söyle, söyle diyorum! Nasıl yaptın, nasıl yaparsın bunu? Söyle! Söyle geberteceğim seni! Söyle! Söyle!
Ağam, etme, bağışla, ne olsa bacımız bizim.
Bacım bacım yok benim, artık yok, yok, yok!